Herkese merhabalar. Bugün sizlere patatesli, sucuklu ve kaşar peynirli enfes bir omlet tarifi paylaşacağım. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz çünkü kahvaltılarınızı şölene çevirecek. İlk olarak bir adet patatesi küçük küpler halinde doğradım. Ardından tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip patatesleri yarım tatlı kaşığı tuzla karıştırarak her tarafının eşit şekilde kızarmasını sağlıyorum. Farklı omlet çeşitleri, menemen tarifleri ve çocuklar için bu muhteşem pankek tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Patatesler altın rengini alınca dilimlediğim sucukları dörde bölüp tavaya ekliyorum ve sucukların da güzelce pişmesini bekliyorum. Şimdi yumurta aşamasına geçiyoruz. iki adet yumurtayı bir kaseye kırıyorum. İçine yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip bir dilim kaşar peynirini rendeleyerek iyice çırpıyorum. Kaşar peynirinin yumurtaya verdiği kıvam ve lezzet tarifin sırrı diyebilirim. Pişen patates ve sucukların üzerine çırptığım yumurtayı döküyorum ve güzelce birbirine yediriyorum. Burada dilerseniz omleti az pişmiş ya da tamamen pişmiş şekilde hazırlayabilirsiniz. Biraz kimyon ekledikten sonra servise hazır. Ve işte karşınızda enfes patatesli, sucuklu ve kaşar peynirli omletimiz. Afiyetler olsun. Eğer tarifi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla pratik ve lezzetli tarifler paylaşabileceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.